Evet, burası İskandinavya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Husky, Alaska köpeği. Husky, penguen, aynı zamanda penguen bak. Pengu. Gel pengu oynayalım gel. Gel hopidik hopidik pengu. Pengu hopidik pengu. Evet arkadaşlar. Norveççe yazıyorum. Neden Norveççe yazıyorum? Çünkü kitabın orijinali İsveççe. Doğrudan İsveççe yazmak biraz garip geldi. O yüzden kelimelerin yeri pek değişmiyor ama İsveççe ile Norveççe'nin cümle yapısı aynı. Kelimelerde de çok ortaklık var. İşte yazdıkça da özgürleşiyorum. Neden özgürlük Norveççe ile bağdaşıyor? Zaten İngilizce de aslen Norveççe'den geliyor. Özgürlük deyince genelde Danimarka ve İngiltere'nin ismi geçmişti. Aslında bence bölgesel olarak dünyada en özgür olduğunuz yer Orta İsveç. Yani Uppsala Örebro arası bir yer. Bak Örebro çok iyi oldu. Jämtland. Norveç'e yakın oralar. Yani öyle başlıyor hem bölgesel olarak. Närke diye bir şey var İsveç'te. Turistik landscape. Turistik bölge. Oranın ama county olarak ismi Örebro galiba. Uppsala'nın biraz kuzeyi oluyor yani. Uppsala Üniversitesi'nin çok ünlü bir üniversite. Uppsala. Evet arkadaşlar. Yani yazdıkça özgürleşiyorum. Ben zaten daha önce çok yazdım yani o İsveççe bütün dünyadan bilgelik, Wisdom Words from the whole world. Wisdom Ord from Hela World diye geçiyor. İsveççesi de çok aşırı benziyor İngilizce. Şimdi <clears throat> oradan zaten ben daha önceden kaç dile çeviri yaptım. Onunla ilgili bir sürü video yaptım. Ama kitabın çok değerli olduğunu anladım. Yani tabii internette bu tür kaynak çok ama illa da kitabın yanında olması gerekmiyor. Ya o tür bilgelik sözleri buluyorum internetten, sonra çeviriyorum. Ama o kitabı baştan sona yazmayı düşünüyorum yani cümleleri seçerek biraz da belki yazarların isimlerine göre ya da konu başlıklarına göre, yani olduğu gibi birebir kopyalamayacağım tabii ki de. Ya ben bunu daha önce şey için yapmıştım. Paulo Coelho, Işık Savaşçısı'nın el kitabı. O da çok iyi bir kitap. Her ne kadar eleştirilse de o yazar iyi bir yazar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugün Norveççe bilgisayarda çeviri yaptım ama onları kağıda yazmadım. Yarın kağıda yazmak kısmını yapacağım. Evet, Norveççe yazıyorum ve yazdıkça özgürleşiyorum. Size de tavsiye ederim. Sizin için özgürlük hangi dildeyse o dili yazın. İngilizce yazabilirsiniz.
Ya bu arada İngilizcenin orijini şey yani Norveç ile İskoçya arasında Shetland adaları var arkadaşlar. Shetland adalarından geliyor bu Old Norse denilen eski İngilizce. Sonra da üstüne bir sürü French vocabulary gelmiş. Fransızlar, Norman Invasion. Tamam mı? Fransızlar işgal etmiş İngiltere'yi. Vocabulary, question gibi kelimelere şaşırmamanız lazım. Yani o vocabulary kısmı aynı Fransızcayla. İşte dilin orijinini size söyledim. Old Norse, İskoçya ile Norveç arasında bir yerden gelmiş. Ondan sonra da yani bu hale gelmiş. Muhtemelen Welsh, Scottish bir sürü kelime içeriyordur yani Irish. Tabi orada yani inadına o kelimeleri atmış da olabilirler. Tam emin değilim. Onu çok araştırmadım. Aslında <laughs> o kelimelerden fazla yok gibi şeyde yani. İngilizce'de. Ama köpekten korkmayın, korkmayın. Bir şey yapmaz. Hava, hava yapıyor. Korkma. Direkt git, bir şey yapmaz. Ben elimle tutuyorum onu. Hayır, ben onu elimle tutuyorum. Öyle bir şey yapma. Yaklaşmayın, boş ver. Gülse'yi mi tanıyorsunuz yoksa? Gülse'nin köpeği bu da. Burada dur, gel. Köpek yaramazlık yaptı. Norveçli köpek. Sen Norveçlisin. Norveçli hayvan yaramazlık yapar mı? Neyse arka. Patileri kınalı köpek. Elleri kolları kınalı köpek. Neyse arkadaşlar, bugün İngilizce öğrenme istekliler toplantısı. 13'tü, belki 20 olmuştur. Son anda birileri iptal eder, birileri geç gelir. Ama insanlarla tanışmak adına güzel bir gün. Tabi burada insan kalitesinin çok yüksek olduğunu söyleyemem. <laughs> Burada ne üniversite üniversite ne lise lise, biraz garip bir memleket ama yine de iyimser olmak lazım. İyi günler, hoşça kalın. Yazın ve özgürleşin arkadaşlar. Yazın. If you write, you are free. Have a nice day. Bye.